Mürselât Sûresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun birbiri peşinden gönderilenlere, şiddetle eserek savurup atanlara, yaydıkça yayanlara, birbirinden iyice ayıranlara, arıtmak, sakındırmak için öğüt telkin edenlere. Bilin ki size vaat olunan şey gerçekleşecek. Yıldızların ışığı söndürüldüğü, gök kubbe yarıldığı, dağlar ufalanıp savrulduğu ve peygamberlerin şahitlik vakti tayin edildiği zaman hangi vakte ertelenmiştir? Ayrım gününe. Ayrım gününün ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gün yalan sayanların vay haline. Biz öncekileri helak etmedik mi? Sonra arkadakileri de onların ardına takacağız. İşte biz suçlulara böyle yaparız. O gün yalan sayanların vay haline. Biz sizi dayanıksız bir sudan yaratmadık mı? İşte o suyu belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Biz buna güç yetirmişizdir ve bizim gücümüz ne büyüktür. O gün yalan sayanların vay haline. Biz yeryüzünü dirilere ve ölülere toplanma yeri yapmadık mı? Yeryüzünde haşmetli dağlar yarattık. Sizlere tatlı sular içirdik. O gün yalan sayanların vay haline. O gün şöyle denilir: Yalan saya geldiğiniz azaba doğru gidin. Üç kola ayrılmış, ne gölgelendiren ne de alevden koruyan bir gölgeye gidin. O, saray gibi kocaman kıvılcım saçar. Her bir kıvılcım sanki birer sarı deve gibidir. O gün yalan sayanların vay haline. Bu, kafirlerin konuşamayacağı bir gündür. Onlara izin de verilmez ki mazeretlerini beyan etsinler. O gün yalan sayanların vay haline. Şöyle denir: Bu ayrım günüdür. Sizi ve sizden öncekileri bir araya getirdik. Bir hileniz varsa gösterin bana hilenizi. O gün yalan sayanların vay haline.
Şüphesiz takva sahipleri gölgeliklerde ve pınar başlarında canlarının çektiğinden çeşit çeşit meyveler arasında olacaklardır. İşlediklerinizin karşılığı olarak şimdi afiyetle yiyin için denir. İşte biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. O gün yalan sayanların vay haline! Yiyiniz, dünyadan faydalanınız biraz. Gerçek şu ki sizler suçlusunuz. O gün yalan sayanların vay haline! Onlar kendilerine Allah'ın huzurunda eğilin denildiği vakit eğilmezler. O gün yalan sayanların vay haline! Onlar artık bundan sonra hangi söze inanacaklar?